Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde kendi hallerinde yaşam mücadelesi veren Mezopotamyalı Şenyaşar ailesinin dramını dünya bir kadının dirençli direnişiyle tanımış oldu. Eşi ve çocuklarıyla yaşıyordu. Oğulları Suruç'ta manifatura dükkanı işletiyordu. Sözleşmeli öğretmenlik yapan oğlu Ferit de işinin haricinde kardeşlerine destek oluyordu. 2018 Ramazan Bayramı arifesiydi. Genel seçimler de 24 Haziran'da yapılacaktı. Seçim kampanyaları hızlanmıştı ama siyasetin tepesindekilerin her geçen gün artan nefret dili de dalga dalga topluma sirayet ediyordu. Suruç'ta da iktidara sırtını dayayan yasal veya yasa dışı güçlerden cesaret alanlar halkın üzerinde despotça dayatmalar yapıyor, kendilerinden başka bir iradenin ortaya çıkmasını istemiyorlardı. Suruç küçüktü, herkes birbirini tanıyordu. AKP Urfa Milletvekili İbrahim Halil Yıldız da bölgede ailesi ve aşiretinin desteğiyle seçim kampanyalarını hızlandırmıştı. Bayram arifesini fırsat bilen AKP'li vekilin akrabaları esnafları dolaşıyorlardı.
Şenyaşar ailesinin oğullarının işlettiği dükkana da geldiler. Şenyaşar ailesinin siyasi duruşunu biliyorlardı. Gerilimli ziyaret esnasında Yıldız ailesini iyi bilen Şenyaşarlar, "Buradan size oy moy yok" dedi. Güçle şımaranlar kendisinden başkasına tahammül edemiyorlardı. Dükkandan çıkan kalabalıktan bir grup bir süre sonra ellerinde sopa ve silahlarla dükkana geri dönerek saldırdılar. Kamera görüntülerinde milletvekili Halil Yıldız'ın ağabeyi Mehmet Yıldız, silahını Ferit ve Fadıl Şen Yıldız'a doğrultmuştu. Yeğen İbrahim Yıldız'a 3 el ateş etti. Mehmet Yıldız ve Şenyaşar ailesinden yaralılar hastaneye kaldırıldılar. Mehmet Yıldız hastanede öldü. Yıldız ailesinin yakınları ambulans ve sedye üzerindeki yaralı Şenyaşar fertlerine uzun namlulu silahlarla saldırdı. Evlerinde olan baba Esvet ve anne Emine Şenyaşar olaydan haberdar edildikten sonra hemen hastaneye koştular. Olan bitenden haberleri yoktu. Gözü dönmüş Yıldız ailesinin fertleri ve milletvekili korumaları hastaneye giren babaya da saldırmış ve doktorları da tehdit etmişlerdi. Emine Şenyaşar, eşinin linç edilerek katledilmesine şahit olmuştu. Celal Şenyaşar 17 kurşunla, Adil Şenyaşar ise 6 kurşunla katledilmişlerdi. Ferit Şenyaşar ise mucize eseri mermi sıyrığıyla kurtulmuştu. Fadıl ambulansta bekletilmişti. Fadıl, ambulans şoförünün dikkatiyle Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne götürülmüş, bunu öğrenen Yıldız ailesi onu da öldürmek üzere yola çıkmıştı. Şanlıurfa Balıklıgöl Hastanesi'ne haber verildi. Hastane yetkilileri alelacele Fadıl'ı başka bir ambulansla Diyarbakır'da bir devlet hastanesine nakletti. Ağır yaralanan Fadıl Şenyaşar tutuklanarak tedavisine cezaevinde devam edildi. 3 yıl sonra 2 Nisan 2021 tarihinde Malatya 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın 7. duruşmasında Fadıl Şenyaşar'a 37 yıl 9 ay, Enver Yıldız'a ise 18 yıl hapis cezası verildi. Emine Ana'nın eşi ve iki evladı da vahşice katledilmişlerdi. Diğer oğlu Fadıl Şenyaşar ağır yaralıyken hukuksuz bir şekilde tutuklanmıştı. Ailesinin katilleri olan Yıldız ailesinden 23 kişi elini kolunu sallayarak Suruç'ta gezerken, o adalet için yaz kış demeden Urfa Adliyesi önünde sesini hepimize duyurmaya çalışıyor, ağıtlarla mezarın toprağını kazdığı görüntüler vicdanlara dokunmuştu.
Xwedê koza vajî belakê, vaş to hükümete, vaş to devlete, vaş to hakimin, vaş to savcine. Kozariye min, ka koza min. Ka koza min tedili çi xasta xora İsa şerjê biye, İsa hatiye kuştine.
Pergal şehetîno. Ka mala min. Xelo ji te re namînê, Xwedê nêlînê, xelo Xwedê ji te re nêlînê, Rebê jor ji te re nêlînê.
Hukuksuzluklar karşısında çaresiz kalarak olaydan yaralı kurtulan oğlu Ferit'le birlikte 8 Mart 2021'de Urfa Adliyesi önünde adalet nöbetine başladıklarından bu yana defalarca gözaltına alındılar. Emine Ana da çok ağlamaktan %70 görme kaybı oluştu. Annesiyle birlikte Urfa Adliyesi'nde nöbet tutan Ferid Şenyaşar, ölümden daha acı bir durum yaşıyoruz. Zulüm yaşıyoruz. Bu zulümse yargı eliyle yapılıyor. Bize ikinci katliam yargı eliyle yapılıyor diyor. Hukuk tersinden işlemeye devam ederken ve katiller ellerini kollarını sallayarak dolaşırken, milletvekili Yıldız'a hakaret ettiği gerekçesiyle ailesi katledilen Emine Ana'ya dava açılıyor. Şenyaşar ailesinin feryadı Ankara'da duyulmadıysa da uluslararası kamuoyunda yankı buldu. Kişi ve kurumlar Urfa'da Emine Ana'nın nöbetine destek veriyor.
Sayın Genel Başkanım, amcam, Peygamberler şehrine hoş geldiniz. Peygamberler şehrinde yargı yoluyla zulüm devam ediyor. Anne 9 aydır gözyaşı döküyor. Bu gözyaşlarının artık bitmesini istiyoruz. Umudumuz sizlersiniz. Hoş geldiniz.
Genel Başkan, 14 Haziran 2018 tarihinde 24 Haziran seçimine 10 gün kala Suruç'ta bir katliam yaşandı. Bu katliamın adını aslında 2 hafta önce Fakı Baba açıkladı. O gün Cumhurbaşkanı'na ben söyledim. 3 gün önce de o dükkana gidiliyor. Merhaba dediler, güler yüzle karşıladılar, sarıldılar, sıcak bir karşılamaları vardı. Bu ailenin herhangi bir yasa dışı örgütle bir ilişkisi yoktur. Ben bunu o gün de söyledim dedi ama o gün manşetlere şöyle bir şey geçti. Bu bir organize bir şudur, örgüt katletti, mağdur bir AKP yaratılmak için siyaseten 24 Haziran seçimine gitmek için böyle bir tablo yaratıldı ve bunun üzerine gizlilik kararıyla soruşturma yürütüldü. Aslında sadece esnaf olan, hiçbir anlamda herhangi bir yasa dışı örgütle de bağ olmayan bu esnaf aile korkunç bir katliamla yüz yüze kaldı. Dükkanda iki kardeşleri katlediliyor. Sonra hastaneye gidiyorlar. Babayı oraya almıyorlar. Baba orada annenin yanından gidiyor. Önce sopayla vuruyorlar. Acil müdahale odasına gidiyor. Acil müdahale odasındayken evet baba oradadır diyorlar. 15 kişilik grup geliyor. Serum sopalarıyla, yangın tüpleriyle göz önünde annenin katledilirken anne kapıdaki polislerin koluna sarılıyor. Bakın katlediliyor diyor. Orada polisler müdahale etmiyorlar. Dışarıda bakan var, vali var. Vali gömleğimi yırttım, artık beni katledin dedim diyor ve korkunç bir şey.
Burada gelinen noktada şöyle birdir. Faili bir değil, onlarca olan, meçhul değil, belli olan bu kadar katliamın faillerine bir tane daha yakalama yok Sayın Genel Başkan. Bu annenin çığlığı, bu annenin adalet anlayışı sadece kendi çocukları ve evlatları için değil, bugün kaybedilen adaletin, hukukun tekrar tesis edilmesi kanısındadır.
Çıkaracağız, çıkaracağız, adaleti gerçekleştireceğiz. Faillerin kim olduğunu çıkaracağız ortaya. Beraber çıkaracağız. Siz adalet cephesinden bakacaksınız, biz siyaset cephesinden bakacağız. Vicdanı olan herkesin, ahlakı olan herkesin, inancı olan herkesin bu davanın arkasında olması lazım. Bu dava sıradan bir dava değil. Bu dava Türkçe bilmeyen, bu dava eğitimi olmayan, bu dava eşini ve çocuklarını kaybetmiş olan bir annenin davasıdır. Bu annenin davasına insan olan, insani duyguları gelişen herkesin sahip çıkması lazım. Bunun partisi yoktur, sağı solu yoktur, ortası yoktur. Bu bir adalettir, bu bir haktır, bu bir adalet mücadelesidir. Bir annenin çığlığını nasıl duymayız biz? Bir anne bağırıyor, ben adalet istiyorum diyor. Çocuklarım öldürüldü, eşim öldürüldü, gözlerimin önünde öldürüldü diyor. Kaç tane savcı değişti, biz bunları biliyoruz.
Evet Sayın Başkan.
Siyasi baskıları da biliyoruz. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, adaleti gerçekleştireceğiz. Bu toprakların hatırı için gerçekleştireceğiz. Ya bu topraklar adalet kokar ya. Böyle nasıl olur? Üstelik bir de Şanlıurfa'da. Peygamberler şehrinde. Peygamberler şehri diyoruz. Adaletsizlik şaha kalkmış. Nasıl olur ya böyle bir şey? Urfalılar da isyan ediyor buna. Sorun adliyede çözülecek. Adalet, hakim, savcı bir araya gelecekler, çözecekler. Bütün deliller ortada, bütün bilgiler ortada. Cesaret edip kimse karar bile veremiyor. Niçin? Birisi milletvekili diye. Milletvekili değil, cumhurbaşkanı olsa ne olur ya? Adalet, adalet, adalet kardeşim ya. Anne istiyor, adalet istiyorum diyorum ben. Hakkımı istiyorum diyor. Evet. Anacığım sen hiç meraklanma. Hiç meraklanma sen. Ya hiç meraklanma.
Dilê min ji wê tengayê derxist tenê wodakê dayê.
Bir çocuğuma da tek kişilik hücrede.
Şenyaşar ailesinin adliye önünde başlatmış olduğu adalet nöbeti hepimizin vicdanına, hepimizin yüreğine dokunulması gereken bir mesele üzerinden başlatılmıştır. Bu aile burada bir adalet çığlığını ve bir adalet çağrısını ifade ediyor ve Türkiye kamuoyuna, Türkiye'yi yönetenlere bu adaletsizliğe bir an önce son verilmesi çağrısını yapıyor. Bu annenin çığlığını duymamak, bu ailenin çığlığına ses vermemek çok büyük bir vicdansızlıktır, çok büyük bir hukuksuzluktur aynı zamanda.
Güvenemem servetime, malıma. Umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Oy, adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Ne insanlar gelip geçti kapından, memnun gelip giden var mı yolundan? Kimi fakir, kimi ayrılmış yerinden. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Kimi Mecnun gibi dağda dolaşır, kimisi de ölüm yok gibi çalışır. Kimi meteliksiz, kimi milyona karışır. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya.